Gıda ve konut fiyatları tekrar eski seviyesine döner mi sizce? Dönmez mi?
Şu anda zor görünüyor. Yani bu yönetimler, yani gelecek yönetimde olsa biraz zor olur yani. Pek görünmüyor yani.
Gıda ve konut fiyatları tekrar eski fiyatlarına döner mi sizce? Seviyesine. Döner mi dönmez mi?
Gıda fiyatlarının döneceğine inanmıyorum. Konut fiyatları bir nebze dönebilir. Çünkü alım gücü biraz daha düşüyor. İnsanların, yabancıların talebi de biraz daha azalırsa konut fiyatlarının inebileceğini düşünüyorum.
Bunu zaman gösterir. Şu an bir şey söylersem doğru olmaz. Ama bu ekonomideki sıkıntı sadece Türkiye'de, ülkemizde değil, bütün dünyada geçerli. Ama kim ne derse desin, ben yurt dışına da gidip geliyorum. Böyle yurt dışında bazı insanların sosyal medyada da takip ediyorum. Konuşmalarına baktığım zaman açık konuşayım. Ben hiç kimse benim babamın oğlu değil. Taraflı konuşmuyorum, tarafsız konuşuyorum. Avrupa ülkeleri, Orta Asya olsun, Avrupa olsun bizden daha kötü durumda. Siz bakmayın onların öyle konuştuklarına. AK Parti bu ülkenin başında olduğu müddetçe inanıyorum ki daha da iyiye gideceğiz. 2023'ten sonra özellikle. Lozan Antlaşması'nın bitimiyle.
O hepsi yalandır. Milleti soymaktan başka bir şey yok. O yalandır. Onu da herkes biliyor. 4 kuruş birinden bulduğu zaman hemen oraya. Ben nasıl öderim? Ha? Aidatı 1 milyardı. 1 milyar ben nasıl öderim? Ha? Taksiti 5-6 milyarsa ben nasıl öderim? Yalandır. O da yalan.
Yani ekonomist olmadığım için bir şey diyemem.
Dönmez.
Dönmez mi?
Dönmez. Dünyanın gidişatı ona müsait değil. Yani Türkiye ile ilgisi olan bir şey de değil.
Vallahi önemli olan güzelim dönmesi döner. Ama şöyle bir şey, bizim ortamımız çok açtır. Yani Türk milletine ne kadar versen o kadar haindir. O yüzden AK Parti başımızdayken bizim boynumuzu büken olmaz. Hainler aramızda olmasın.
Dönmez.
Dönmez.
Çünkü bir markete gidiyoruz. Her şey ateş pahası.
Evet.
Yani maalesef bu böyle gider. Tabii baştaki değişmezse.
Kesinlikle dönmez. Niye dönmez? Çünkü şu anda Türkiye çok büyük bir krizden geçiyor. Türkiye zaten şu anda bataklıkta, çıkamıyor. Bütün yurt dışına yatırımını yapıyor. Türkiye'nin hali belli zaten. Bütün yabancılar da Türkiye'de olduğu için biz de mecbur artık ne yapacağız? İş bulamıyoruz.
Mümkün değil.
Mümkün değil.
Onu Allah bilir. Ona bir şey diyemem. İnşallah döner.
Muamma. Muamma. İhtimal. Muamma.
Dönmeyecek kesin.
Dönmez mi?
Biraz zor.
Dönmez diyorsunuz.
Dönmez.
Döner. Şu an için dünyada küresel bir kriz var. Bütün her tarafta var. Avrupa'da, İngiltere'de, Fransa'da küresel bir kriz var. Bu krizi yani şimdi herkes bunu bilmek mecburiyetinde. Sıradan bir vatandaş bunu bilmesi lazım. Neden? Çünkü bu küresel bir kriz. Dünyada olan bir şey. Sadece bizde olan bir şey değil ki. Mesela yani burada var da Almanya'da yok, İngiltere'de yok diye bir olay yok. Dünyada aynı, hiç fark etmiyor. Eşittir eşit. Ben bir vatandaş olaraktan öyle görüyorum. Kimseyi eleştirmeye veya kimseyi şey yapmaya gerek yok. Dünyada da aynı, burada da aynı.
Valla bu gidişte döneceğini hiç zannetmiyorum. Yani ben şimdi geldim, çok şaşkına uğradım. Ben kendim normalde yılda 4 kere gelen bir insanım. Ve de bu yıl pahalılığı hiçbir zaman yaşamadım. Yani nereye giderseniz gidin el yakıyor. Yani insanlar ha tamam euro bozduruyor. Hani bazılar diyor ya benim eurom var da bozduruyor. Ne kadar eurom da olsa bozdursam da tamam ben yapabiliyorum da buradaki insanlar ne yapacak? Hani ben tamam kazanıyorum, param var ama burada arkadaşlar var. Belki benim %10'umu kazanıyorlar. Bunlar nasıl geçinecekler burada? Hani benim şeyim o. Hani ben şey değilim. Hani benim Almanya'da tuzum kuru diyerek ben bu şey değilim. Yani bu insanları düşünüyorum ben. Hani
Bence dönmez. Çünkü memlekette bir şey yükseldiği zaman geri dönme şansı olmadığı için, bir de döviz kurlarının burada yükseleceği için döneceğini zannetmiyorum. Belki olabilir belki.
Bunların hepsi normale geçecektir. Seçim üzeri birçok böyle oyunlar oynanıyor tabii. Ama yakın bir zamanda her şey yoluna girecek.
O şüpheli. Ha, şüpheli bence. Çünkü niye çıkan bir şey hayatta düşmez. Doğru mu? Ben öyle görüyorum. Görüş açım benim o. Bir de şöyle bir şey. Bana insanlar şöyle bir takıntılığı var. İnsanlar diyorlar ki işte AK Parti geldi. Efendim söyleyeyim binanın fiyatları yükseldi. Kiralar yükseldi falan. AK Parti dünyayı bir gezin bakalım neler var ya. Bir dünya gezsin bu söyleyen insanlardan bahsediyorum.
Abi
Yargısız infaz yapmasın.
Neyle gezecek?
Müsaade edin. Müsaade edin.
Abi sen nereden geliyorsun?
Müsaade edin. Burada oturuyorum. Burada oturuyorum. Burada oturuyorum ben.
Vallahi yemin ederim sizi var ya.
Niye gezemiyorsun abi? Söyle abi, tamam tartışalım.
Abi para yok ki, nasıl gezeceğiz?
Nerede para yok?
Tamam.
Nasıl gezeceğiz abi?
Nerede para yok? Abi Akbil'ini basıyorsun geziyorsun baba. Akbil'ini yoksa ücretsiz geziyorsun.
Akbil'le dünya mı gezeceksin abi?
Abi dünya değil, biz şuradan bahsediyoruz.
Abi burada
yargı infaz yapmayalım yani.
Dönmesi sanırım çok uzun bir süreç alacak diye düşünüyorum. Dönse bile bir 10-15 senesi var.
Bence döner.
Döner inşallah. Döner.
Dönmez. Çünkü hiçbir zaman çıkan bir şey bu zamana kadar düşmedi. Bundan sonra düşeceğini de zannetmiyorum. Ve bu pahalılık sadece Türkiye'de değil her yerde var.
Dönmez.
Bence de dönmez. Dönmez.
Kesinlikle dönmez. Biz bunları tecrübe ettik. 80'li 90'lı yıllardaki enflasyonlardan sonra piyasadaki hiçbir şey geri dönmedi ama önemli olan halkın ve alt gelir grubundaki insanlarımızın alım gücünün yükselmesi. Onu sağlaması gerekiyor ekonomik olarak ülkeyi yönetenler.
Evet, maalesef çok arttı. Bir önlem alacaklarını düşünüyorum o konuda.
Döner mi diyorsunuz?
Eskiye döner mi dönmez bilmiyorum ama ilerideki günlerde yani illaki bu şeyin davasını yapacaklardır ve bir indirim olacaktır. Ya da zamlarla önüne geçeceksin.
Dönmez. Her gün her gün zam geliyor. Yani Tayyip giderse gıda aşağı düşer. Tayyip gelirse gıda yukarı çıkar. Allah bu insanların yar yardımcısı olsun. Ben gerçekçiyim. Ben Atatürkçüyüm. Atatürk'ü seviyorum. İnsanlar Atatürkçü olanları daha da çok seviyorum. Gerçekleri konuşabilene. Ha, namazını kılarsın ama yalan dolan olmayacak. Bu insan yani yalan dolan çok bunda. Bir tanesi değil, hatası bin tane hatası var.
Dönmez, bu seviyede kalır. Hiçbir şey çıktığı zaman aşağı indiği yok. Mesela dolar da indiği zaman fiyatlar hep yukarıda kalıyor. Mesela akaryakıt ve doğalgaz, elektrik hep yükselen bir trendteler.
Eski seviyesine dönmez ve daha kötü olabilir.
Eskiye dönen iş, şey işte iş olsa para dönemi vardı eskiden. Şimdi nerede? Buna da şükür diyelim gene halimize. Gene eskisi gibi işler kalmadı.
Ne? Dönmez, dönmez.
Dönmez. Gıda ve konut fiyatları tekrar eski seviyesine döner mi dönmez mi?
Dönmez. Dönmez. Görmedik çünkü. Dönmez.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.